Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bugün birçoğunuzun beklemediği bir anda biliyorsunuz e, bazı Apple kullanıcıları kızacaktır ama e, şunu söyleyeyim ben arkadaşlar. Biliyorsunuz Apple e, yedi altı S, altı S Plus, yedi, yedi Plus telefonlarında biliyorsunuz YouTube'u, e, Google Chrome'u ve e, artı e, ne derler ona? Yani neredeyse tüm uygulamaları kaldırdı diyebiliriz ama bir yöntem buldum arkadaşlar. Ee, bir yöntem buldum ve o yöntemi sizlerle birlikte e, kullanacağız. Şimdi biliyorsunuz normalde arkadaşlar Apple Store'a girdiğiniz zaman, normal şartlarda Apple Store'a girdiğiniz zaman mesela şuradan mesela YouTube'u açalım. Yani YouTube'u yazalım ve e, indir dediğiniz zaman arkadaşlar mesela ben indireceğim. İşte Touch I D istiyor. Touch I D girdikten sonra mesela giremedi, olmadı. Tekrar deniyorum. Evet, bir şey oldu arkadaşlar. Ee, bir daha deniyorum. Mesela indirdiğiniz zaman arkadaşlar bu uygulama iOS on altı nokta sıfır veya üst sürümünü gerekir, gerektiriyor diyor. Mesela başka e, mesela ne yazalım? Google Chrome yazalım mesela. Google Chrome yazdım arkadaşlar. Ee, bu da iOS on yedi nokta sıfır veya daha yenisi gerekir diyor. Şimdi ee, ben Safari'yi açtım mesela arkadaşlar. Şimdi şu e, alt kısımda e, yukarı ok var. Yukarı oka baktığınız zaman arkadaşlar e, mesela böyle e, kopyala, okuma listesini ekle, yer imi ekle, favori ekle, sayfada bul, ana ekrana ekle, işaretle yazdır, Google'da ara. E, işaretlerin so- en üstünde ana ekrana ekle dediğiniz zaman ana ekrana ekledim. Mesela iki yazacağım. YouTube iki olsun. Ekle dediğim zaman ve YouTube ikiyi de bu şekilde e, koymuş oldu. Mesela buna girdiğim zaman mesela böyle ko- koyuluyor. Bu arada arkadaşlar şunu da bil, e, şunu da geçeyim. E, şimdi YouTube'da yani iPhone'da biliyorsun ben şimdi iPhone yedi Plus kullanıyorum arkadaşlar. E, iPhone yedi Plus'ta e, video YouTube'a nasıl yüklenir? Yine aynı şekilde yukarı oka bastığınız zaman ya da tam tersi göstereyim. E, YouTube'un en üstünde A A işaretli e, kelime var. Yani şeyi var. Ona bastığınız zaman simgesi var. Oradan masaüstü web sitesi dediğiniz zaman hop, şimdi bakın arkadaşlar nereye gidecek. Bak bakın şimdi. Hop.
Direktman ee, YouTube'un kendi ana ekranına atıyor ve en sağda arkadaşlar oluştur kısmı var. Ee, bu kadar da arkadaşlar. Ee, ben ayarlamaya çalışacağım. Hatta bunun montajını da yapmaya çalışacağım. Montajını yaptığım zaman ee, bu büyük ihtimalle shorts videosu olarak atılacaktır. Veya video olarak atılır, atılır bilmiyorum. Emin değilim. Ama büyük ihtimalle shorts videosu diye atılır. Ee, oluştur dediğiniz zaman arkadaşlar video yükle, canlı yayın yap, yayın oluştur. Mesela atıyorum video mu yükleyeceğiz? Mesela atıyorum video yükleyeceğim. Bekliyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ve böyle anında video dosyasını yüklemek için sürükleyin ve basın diyor. Üste tıklayın, tıklıyoruz arkadaşlar ve fotoğraf veya video çek diyor bize. Bundan çıkıyorum. Çıktım ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, kanalıma girmiş oldu. Umarım e, güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bunun devamını çekeceğim ben. Yani devamını edeceğim. Eee videomuzu beğendiyseniz yorum like arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.